beş yaşından itibaren çocuklar burada okuyor. Burası ilk okul. Burada eğitim beş yaşıyla on iki yaş arası. Diğer okullardaki gibi imkanlara sahip değiller ama diyor biz kendi imkanlarımızla buradaki çocukları okutmaya çalışıyoruz. Öğrenme istekleri çok fazla diyor.
Tous ensemble, je.
Nomadlar Müslüman bir kabile fakat öğretmenleri Hristiyan. İsmi Christoph. Burada otuz yedi öğrencisi var. on on dört yaş arası öğrencileri eğitiyor Christoph. Kendisi yirmi yedi yaşında. Burada eğitimi Fransızca veriyorlar. Kalıcı nomadların evindeyiz İsa ile beraber. İsa hanımı ve on çocuğuyla birlikte burada yaşıyor. Bütün yaşam alanları burası. Normalde nomad göçebe anlamına geliyor. Bunlar artık göçebe değil, kalıcı olmuşlar. Burası bir kalıcı nomad köyü olmuş. Nomadlar bizim bildiğimiz göçebe. Yıl boyunca hayvanlarını, sürülerini beslemek için Çad'ın bütün etrafını dolanıyorlar. Hayvanlarını besliyorlar, göçebe hayatı yaşıyorlar. Bu gittiğimiz nomadlar yaşadıkları bölgede on yıl önce gelmişler ve burada hayvanları selden dolayı telef olmuş. E, hayvanları olmayan nomadlar artık yerleşik halde kalmışlar. Okullarını kurmuşlar. Kalıcı nomadların evindeyiz İsa ile beraber. İsa hanımı ve on çocuğuyla birlikte burada yaşıyor. Bütün yaşam alanları burası. Burası biraz yükseklikte. Normalde yağmur sezonunda buraları su bastığı için biraz yüksekte yatıyorlar. Buraları da salonları. Kendilerine göre süslemişler. Kendi gelenek göreneklerini buraya getirmişler. Teşekkür.
Allah.
Dört tane öğretmen bularak burada kendi çocuklarını kendi imkanlarıyla yapabildikleri kadar okutmaya çalışıyorlar. üç tane sınıfları var, iki yüz on öğrencileri var ve dört öğretmenleri var.
Ça va?
Şu anda bu sınıfta yetmiş dört kişi okuyor diyor. Birinci ve ikinci sınıf diyor. Küçük çocuklar à partir de cinq ans ici, beş yaşından itibaren çocuklar burada okuyor.
Ouais, ouais, ouais.
İlk okul buradan başlıyor. beş yaşında başlıyor. Burada eğitim beş yaşıyla on iki yaş arası. Diğer okullardaki gibi imkanlara sahip değiller ama diyor biz kendi imkanlarımızla e, buradaki çocukları okutmaya çalışıyoruz. Bunlar da e, diğerleri gibi öğrenmeye çalışıyor. Çok azimliler. Öğrenme istekleri çok fazla diyor.
Deux et trois. Et trois. C'est la lettre J. J.
Leonard bize sınıfları gezdirdi. Eğitimlerin nasıl olduğunu anlattı. Burada eğitim fakültesini bitirmiş, master'ını yapmış fakat bir türlü atanamamış. Burada boş duracağıma ben de gönüllü olarak bu öğrencilere yardımcı olayım diye buranın müdürlüğünü yapıyor. Bütün eğitim Leonard'dan soruluyor. E tabi kabiledekiler, nomadlar da ona ufak tefek geçimini sağlayacak şekilde yardımcı oluyorlar. Leonard idealist bir genç. En azından boş duracağıma hem kendimi geliştireyim hem de buradaki çocuklara faydalı olayım diye bu eğitime en büyük katkıda bulunanlardan bir tanesi.
Bonjour la classe.
Bonjour monsieur.
Ça va?
Ça va bien.
Vous allez bien?
Oui.
Les maisons vont bien?
Oui.
Les parents vont bien?
Oui.
Asseyez-vous.
Nomadlar Müslüman bir kabile fakat öğretmenleri Hristiyan ama burada din kavgası, din çok büyük bir etken olmuyor. Burada dinden dolayı çok büyük bir ayrımcılık olmuyor. İsmi Christoph. Burada otuz yedi öğrencisi var. Bu sınıfın öğretmeni kendisi. on on dört yaş arası öğrencileri eğitiyor Christoph. Kendisi yirmi yedi yaşında.
On commence les cours ici à partir de sept heures trente minutes et on finit à douze heures trente minutes.
Hı. yedi buçukta başlıyorlar, on iki buçukta eğitimlerini bitiriyorlar. Burada eğitimi Fransızca veriyorlar. Teşekkür ediyorum. Merci beaucoup.
Merci.
O gördüğünüz küçücük sınıfta yetmiş dört tane öğrenci vardı. Leonard'ın anlattığına göre çocuklar okula heyecanla geliyor, öğrenmek istiyor ve okulunu kaçıran hiçbir öğrencinin olmadığını söylüyor. Bu şartlarda gerçekten çocuklar okumak için azim gösteriyorlar.
حبي لك يا حبيبة لو زمان يا حبيبة، شوقي لك يا حبيبة لو زمان يا حبيبة. قعدتنا ديك في الرميلة ونساتنا تحت الشديرة، صفقتنا فيه الجبال هجري فيها الحجيرة. مرقت
Enjamine'den köylere doğru giderken otuz kilometre uzaklıkta bu deve sürüsüne rastladık. Selamun aleyküm. Keyfe halukum ya ahi? Hafiye. Hamdülillah. Baraka. Maşallah, maşallah, maşallah. Bu deve sürüsünün e, sorumlusu bu arkadaş. E, bunu takip ediyorlar. Lideri bu. O müsaade ederse çekim yapabiliyorsunuz.
الدنيا قالت كلامها وما في لينا الملامة.
Arkadaşlar deve sürüsünden görüntü alalım dedik ama hayvanları biraz da tedirgin ettik. Onları ürkütmeden, onları rahatsız etmeden şimdi uzaktan biraz daha çekim yapmaya çalışacağız. Gerçekten buranın manzarası, havası, görüntüde olduğu kadar hissedildiği şekilde de çok farklı. Yani e, burayı görmek, yaşamak lazım. Güzel görüntüler yakalamaya çalışıyoruz. Böyle yolda giderken gördüğümüz güzel, hoş Afrika manzaralarını sizlere getirmeye çalışacağım. Onların doğal hayatını göstermeye çalışacağız. Bakalım kameramıza, lensimize neler takılacak hep birlikte göreceğiz.
حبي لك يا حبيبة من زمان يا حبيبة، شوقي لك يا حبيبة لو زمان يا حبيبة. حبي لك يا حبيبة من زمان يا حبيبة، شوقي لك يا حبيبة من زمان يا حبيبة.